Kız evlat kıymetlidir. Sual. Erkek çocuğu olunca sevinen, kız çocuğu olunca üzülenler oluyor. Mirasta da farklı muamele yapılıyor. Yani kız az pay alıyor. Kız evlada niye az değer veriliyor? Cevap. Dinimiz kadınlara kızlara çok değer verir. Birkaç hadisi şerif meali şöyledir. Kız çocuğunu güzelce terbiye edip, Allahü Teala'nın verdiği nimetlerde bolluk içinde yedirir, giydirirse, o kız çocuğu onun için bir bereket olur, cehennemden kurtulup kolayca cennete girmesine vesile olur. Çarşıdan aldığı şeyleri erkek çocuklardan önce kız çocuklarına vereni Allahü Teala rahmetle nazar eder. Allahü Teala rahmetle nazar ettiğine de azap etmez. Çarşıdan turfan da meyve alıp evine getiren sadaka sevabı alır getirdiği meyveyi erkek çocuklarından önce kız çocuklarına versin. Kadınları, kızları sevindiren, Allah korkusundan ağlayanlar gibi sevap kazanır. Allah korkusundan ağlayanın bedeni de cehenneme haram olur. Kimin kız çocukları olur, onların sıkıntılarına katlanır, iyi yetiştirir ve dengiyle evlendirirse bu kız çocukları onun için cehenneme perde olur. İlk çocuğunun kız olması kadının bereketindendir. Üç kız çocuğunu terbiye edip evlendiren ve onlara iyilikte bulunan kimse cennete gider. Kadınlara, kızlara değer vermeyenler, Müslümanlığı bilmeyen cahillerdir. Dinini bilen bir Müslüman, kız çocuklarına ve kadına layık olduğu değeri verir. Üç hadisi şerif meali de şöyledir. Kadınlara ancak asalet ve şeref sahibi kimse değer verir. Onları ancak kötü ve aşağılık kimseler hor görür. Allahü Teala'dan hayırlı evlat istedim. Bana kız çocukları ihsan etti. Kız çocuklarını hor görmeyin. Çünkü ben kızlar babasıyım. Görüldüğü gibi Peygamber Efendimiz kız babası olmakla iftihar ediyor. Bu vesikalar karşısında hiç kimse İslamiyet kadınlara, kızlara değer vermiyor diyemez. Dinimizde kadın miras almaya muhtaç bırakılmamıştır. Onun bütün ihtiyaçlarını kocası, babası, erkek kardeş ve amca gibi yakınları, ona vermeye mecbur tutulmuştur. Bakacak hiçbir akrabası yoksa, onun ihtiyaçlarını beytül mal karşılar. Kadın, çalışıp kazanmak zorunda değildir. Erkeklerin bu güç vazifelerinden dolayı, mirasın hepsini almaları gerektiği halde, dinimiz kadınlara yine ikide bir pay vermektedir. Görüldüğü gibi erkek, kadına bakmaya mecbur, kadınsa kendine bile bakması lazım olmadığı halde, İslamiyet kadını kayırmakta, ona ayrıca miras da vermektedir.